Sevgili Nana, Emanet dizisinde çok başarılı bir oyunculuk sergiledin. Farklı bir ülke, farklı bir dil, farklı bir meslek. Nasıl bir süreçti Emanet yolculuğun?
Çok enteresan ilk ama çok zor oldu benim için. Belki dışarıdan çok kolay gözüküyor ama çok zor yol geçtim. Ama çok memnunum çünkü sonucu gördük. Çok güzel oluyor her şeyi. Oluyor neden? Çünkü ben yalnız değilim. Benim yanımda çok güzel insanlar var. Ekip, yapımcılar, öğretmenler, hocalar. Çok teşekkür etmek istiyorum herkese.
Dizideki Nana karakterini nasıl tanımlarsın? Senin için ne ifade ediyor? Oyuncu Nana ile Nana karakterinin benzeyen ve ayrışan yönleri var mı?
Nana karakter o kadar tertemiz insan ki, o kadar seviyorum ki onu. Çok güçlü, temiz kalpli, inatçı, çocuk gibi bazen. Çok iyi kız, çok seviyorum onu. Ve çok şey benziyor. Bu yüzden oynamakta bu kadar kolay oldu benim için.
İlk kez sete çıkan Nana ile bugünkü Nana arasında ne gibi farklar var?
Çok büyük fark var. Çünkü ilk kez çıkan Nana o kadar korkuyordu ki yalnız hissediyordu kendini. Kafam karışıktı. Çok düşünüyordu ne düşünecekler, nasıl olacak. Ama çok güzel oldu her şey. Farklılık bu. Bugünkü Nana çok güçlü, kendinden emin. Yani nasıl söyleyebilirim? O zaman da Nana çocuktu, şimdi büyüdü gibi geliyor bana.
İlk güne göre çok güzel Türkçe konuşuyorsun. Öğrenmek için özel bir taktik uyguladın mı? Söylemeyi en çok sevdiğin Türkçe kelimeler neler?
Özel eğitim almadım çünkü böyle fırsat olmadı. Çok biz sabahtan akşama kadar, gece kadar çalışıyoruz. Bu yüzden boş zamanım yok. Ama pratikten öğrendim dili. Yani bu kadar geldim. Ama kesinlikle eğitim alacağım daha geliştirmek için.
Söylemeyi en çok sevdiğin veya zorlandığın Türkçe kelimeler neler?
En sevdiğim kelime Gürcüce'de, Türkçe'de benim teşekkür ederim.
Türkçe söylemekte zorlandığın kelime?
Zorlandığım kelimeler çok. <laughs> Çok. Bu zaman kadar. Ama çalışıyorum düzeltmek için. Oluyor.
Gözlemlediğimiz kadarıyla sette hep pozitifsin, hep güler yüzlüsün. Bunu nasıl başarıyorsun?
Ben de insanım. Her zaman pozitif enerjim yok bazen. Ama başrol olarak başka çarem kalmıyor. Çünkü ben görüyorum ki etraf, yani başrol dikkat çekiyor her zaman. Bütün ekip başrole bakıyor. Ondan enerji alıyor. Ve sık sık kendimi unutuyorum. Ve her zaman pozitif kalmayı seçiyorum. Çünkü çok etkileniyorlar benden ve benim için de çok önemli. Eğer etrafımda herkes iyi hissediyor kendini, kendini güzel tepki veriyor, güzel geçiyor günde tabii ki.
İstanbul senin için ne ifade ediyor? En çok sevdiğin yerler nereleri İstanbul'da?
Bu şehir çok sevdim ben. İkinci vatan gibi oluyor. Ve burada çok mutlu hissediyorum kendimi. Çok gezemiyorum maalesef çünkü çok yorgunuz biz. Yorgun çalışıyoruz biliyorsunuz ama sevdiğim yerleri var tabii ki. Kız Kulesi. Çok özel benim için, çok seviyorum orası. Her zaman oraya gidiyorum, geziyorum.
Sevdiğin Türk yemekleri var mı? Kendinde yapabiliyor musun?
Mantı çok seviyorum. Çok özel yemek benim için çünkü.
Yapabilir misin?
Yapabilirim tabii.
İstanbul'dan Batum'a gidince neler götürüyorsun buradan?
Gidince her zaman lokum alıyorum çünkü ailem çok seviyor.
Başarınla Türkiye'nin ve dünyanın birçok ülkesinde hayran kitlesine ulaştın. Onlara neler söylemek istersin?
Çok seviyorum sizi. Çok teşekkür etmek istiyorum size. Çünkü sizden çok büyük güç alıyorum. Çok teşekkür ederim.
Emanet projesi sonrasında hedeflerin neler?
Planlar var tabii. Ama söyleyemem. Olunca zaten herkes görecek. İnşallah güzel şeyler bekliyor beni. Ben bir şey söylemek istiyorum. Karamel Yapım'a çok teşekkür etmek istiyorum. Hocama çok teşekkür etmek istiyorum. Nazmi Yılmaz, Ayhan Özen, Fatma Çiftçi, çok teşekkür ederim size. Çünkü siz güvendiniz bana, inandınız bana, yolumu açtınız Türkiye'de ve ben bunu hiçbir zaman unutmayacağım. Siz benim için ikinci aile oldunuz ve ömür boyunca böyle kalacak.
Biz sana çok teşekkür ediyoruz Nana. Başarıların daim olsun.